Fermente sirkelerimizi 3,5 yıl önce yapmaya başladım. İlk yaptığım alıç sirkesiydi. Tabii bilinçsiz olarak nasıl yapılır? İşte gelenekçi yöntem neydi? Ben annem böyle yapıyordu, nenem böyle sirke yapıyordu. Bu şekilde yola çıkarak yapılmaktan ziyade artık günümüz koşullarında bilimsel manada fermente edilmiş ve probiyotikli sirke yapımı nasıl olur? Bunların araştırmasına girdim. İlk yaptığım sirke dediğim gibi alıç sirkesiydi. Daha sonra sirkelerin en zoru olan hünnap ve vişne sirkesi yaptım. Çok zordur yapımı. Daha sonra duruma göre yeni yeni sirkeler yapmaya başladım. Bu sezonda da 2023 Aralık 15'te işlemine başladığım sirkelerim var. Bunlar ayva, elma, armut ve nar ve mandalina sirkesi var. Bunlar fermente aşamasında şu anda. Yapımı oldukça teknik isteyen, steril isteyen ve kurallara uyulması gereken değerli sirkelerdir. Yani bunların başına her gün gelip bunlarla konuşmanız gerekiyor. Her gün kavanozların kapağını açıp kontrol etmeniz gerekiyor. Üzerinde yabancı oluşumlar olabilir. Özellikle de bez konusu çok önemli sirke yapımında. Meyveler temiz olması gerekiyor. İlaçsız ve parafin katılmadan, meyvelerin dışına parlak olması için parafin katılır. Yani manavdan, bakkaldan aldığımız meyveler yerine köyden gelen, üreticiden, tanıdığımız üreticiden aldığımız ilaçsız meyvelerden fermente sirkeler yapmamız gerekiyor. Sirkenin faydası nedir? Amerikan Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada alıç sirkesinin kılcal damarlarda genişletme, açma, kılcal damarları, kalbe giden kılcal damarları açma etkisi göstermiştir. Bu bilimsel olarak ispatı yapılmış. Ancak sirkelerde bir numara diyebileceğimiz nar sirkesi gelir. Bunu tıp uzmanları, bitki uzmanları ve özellikle de tansiyon ve şeker hastalıklarında tedavide etken olduğu ispat edilmiştir.
Tabii bunları kullanmadan önce doktorumuza muhakkak bilgi vermeliyiz. Tüketirken dikkatli tüketmeliyiz. Çünkü bu asetik asit vardır. Midemizde de asit olduğu için sabah aç karnına tüketmememiz gerekiyor. Kahvaltıdan 2 saat sonra bir su bardağına bir tatlı kaşığı sirke koyup içmemiz gerekiyor suyla. Ya da akşam yemeğinde salataya bir yemek kaşığı bu fermente edilmiş sirkelerimizden ilave ettiğimiz zaman bu bizim için hem daha değerli hem de sindirim olarak daha değerli. Bu şekilde süzme işlemini yapacağımız sirkelerimiz burada televizyonun önünde duruyor. Hem televizyona bakıyorum hem sirkelerime bakarken mutlu oluyorum yani. Onların süzme zamanı yaklaştı. Bunlar da yaklaşmakta olan sirkelerimiz fermente aşamasında. Sirke oluşumu 8 ila 12 hafta arasında gerçekleşir. Yani hazır aldığımız sirkeler de laboratuvar ortamında yapıldığı için 10 günde, 15 günde işte formüller kullanılarak sirke yapılıyor ama ne derece doğaldır, ne derece fermente edilmiştir orasını bilemiyoruz. Antik ekmek tarzında yaptığım özel diyabetik ve şeker hastaları için yapıyorum bu ekmeği. İçerisinde işlenmiş beyaz un hiç yok. Eski medeniyetler bu ekmek konusunda Hititliler çok ileri derecedeydi. Ekmek yapımı da bir kutsallık arz ediyordu. Emekli olduktan sonra ne yapabilirim diye kendimi araştırdım ve fermente ürünler yapmaya karar verdim ki bunların başında ekşi mayalı ekmek ve sirke geldi. Bu ekmeğimizde, antik ekmek dediğimiz ekmekte 10 çeşit atalık taş değirmen buğdayı var. Yani buna hiç ilaç atılmamış, kimyasal gübre katılmamış ve dağdan yetiştirilip direkt taş değirmene götürülüp öğütülen buğdaylarımız maliyetleri oldukça yüksektir beyaz una göre. Bu şekilde bu yaklaşık dün akşam gece 11'de fırına buzdolabına bırakmıştım fermente için. Pişirme işlemi biraz sonra gerçekleşecek. Değerli bir dostumuza 3 tane gönderiyoruz. Burada da var gene aynısı. Gelelim bu bulgurumuz Kars Kavılca bulguru. Yani marketten pakete girmiş olan işte hangi buğdaydan olduğu belli olmayan ürün değil bu. Ekmek yapımında kullandığım kavılca ununun buğdayken bulgur haline getirilmesi, yarma haline getirilmesi sonucu elde edilen bir ürünümüz bu. Şöyle yakından atalık buğday kullandığımız için bu şekilde. Tamam.
Toplamda atalık buğdaylar elimde 10 çeşit mevcut olup bunlardan Osmancık yaylasından gelen çavdar, üveyik ve siyez buğdaylarımız var. Bunlar 950 bin metre rakımında yaşlı bir amcamızdan aldığımız, değirmenci amcamızdan aldığımız atalık buğdaylardır. Hayvan gübresiyle yetişiyor. Daha sonra kara kılçık, Kars kavılca var elimde, kızıl buğday var, köse buğday, sunter, bezosta, sarı başak var. 10 tane ekmeğimiz oldu. Ekmeklik atalık buğday unumuz oldu. Dünyada genetiği değişmemiş 3 çeşit atalık buğday var ki bunların esas olanı 3 temeli siyez, kavılca ve kızıl buğday, dinkel, spelt diye geçer. Bunlar üçü birbiriyle yakın akrabadır. Yüksek rakımda da yetişmesi nedeniyle kalın kabuk yapısı dikkat çeker. Yoğun lif dokusu vardır. Bu da bizim için mineral ve protein açısından çok değerli bir hale gelmiştir. Ya, antik ekmeklerde 3 çeşit ya da 4 çeşit yapmak yerine mineral protein olarak daha çok vücudumuza direnç sağlaması için 10 çeşit atalık buğday bir araya getirip çok değerli bir ekmek elde ettim. Bunlar özel fermentasyon sonucu bekliyor. Yani eski uygarlıkların tükettiği ekmekler diyebiliriz. 1000 yıl önce, 2000 yıl öncesinin değerli ekmekleridir. Asur, Babil, antik uygarlıklar, Mısır'da gene keza öyle. Ekşi mayanın ilk keşfedilmesi Mısır'da olmuştur. Daha önce insanlar mayasız ekmek tüketiyordu. Türklerde de mayasız ekmek tüketildiği için bazı olumsuzluklar, sağlık açısından bazı olumsuzlukları var aslında. Ne yaparsak yapalım, evimizde ekşi mayalı ekmek yapalım, fermente olarak ekşi mayamızı çoğaltalım. Bu şekilde bu da gene probiyotik mayadan elde ettiğimiz yoğurdumuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yoğurdumuz var. 2 gün önce bu mayalama işlemi yapıldı. Fermente yoğurttur. 15-20 gün bozulmadan durabilir. Katkı maddesi hiç yok bu yoğurdumuzda. Atalık buğdaylardan harmanlama yapmış olduğum bu simidimiz arkadaşlar. Doğal, fermente edilmiş, ekşi mayalı. İçerisinde 4-5 çeşit atalık buğday var. Şu anda bu fırından yeni çıktı. Yeni çıktığı anda yenmesi gerekiyor. Daha sonra sertleşme oluyor tabii atalık buğday olduğu için. Mükemmel simitler. Bir tanesi de şu anda fırında. Toplamda 15 simit yaptım. Bunları ben soğutup ailecek tüketiyoruz. Eve gelen dostlarımıza bu simitleri ikram ediyoruz. Çok da beğeniyorlar sağ olsunlar. Sırada ekşi mayalı antik ekmeğimiz var.
Bunlar difrizdeydi. Yani bir yapışta 4 tane falan yapıyorum. Çevreme de tanıtım amaçlı, gerekse Osmancık'ı tanıtım amaçlı gönderdiğimiz oluyor arkadaşlarımıza. Bu ekmek Avusturya ve Almanya'ya gitti. Viyana'ya gitti geçen sene. Bozulmadan, yani buradan trene koyup Çin'e gidebilecek derecede sağlıklı, fermente edilmiş ve bozulmayan, bayatlamayan, küflenmeyen bir ekşi mayalı ekmeklerimiz. Atalık buğday var içerisinde. 10 çeşit atalık buğday var. Ve bir de Çorum'un meşhur bir değirmeninden aldığım ekmeklik unumuzla harmanlama yaparak 30 saat sonra pişen ekmeklerimiz. Bunlar da pişecek. Evet. Yoğurdumuz var. Sirkelerimiz içeride.
Benden gelen var, orada olan var, Çin vatandaşı olan var. Ki bunlar